Evet, biz şu an döngüsel yansıma etkinliği yapıyoruz. Döngüsel yansıma etkinliğinde çocuklar bitirdikleri konuları tekrarını yapabilmeleri için sınıfın farklı yerlerine asılmış olan konu ile ilgili boş kağıtlara bilgilerini tekrar etmeleri için kağıtlara yazarlar. Döngüsel yansıma etkinliğinin faydası, çocuklar konu tekrarı yaparak sınıf içerisinde aktif olarak konunun pekişmesini sağlar. Bu etkinliğe ilave olarak soru cevap etkinliği de eklenerek konu sonunda yazılan bilgilerle ilgili sorular sorulur ve böylelikle konu tekrarı daha da pekişmiş olur. Evet, ayrıca çocuk konuyla ilgili bildiği her şeyi yazmaya çalışır. Ardından gelenler bunu tekrar eder. Yanlış bir şey yazılmışsa bu öğretmen tarafından veya ardından gelen öğrenciler tarafından düzeltilir.
Ahmet.